Merhaba, bugün insan vücudunun en büyüleyici organına, yani beynimize doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. 1,4 kilogramlık bu muhteşem yapı, evrendeki en karmaşık sistemlerden biri olarak kabul ediliyor. Peki, bizi biz yapan bu organın sırları neler? Hafızamız nasıl çalışır? Düşüncelerimiz nasıl oluşur? Gelin birlikte keşfedelim. Beynin yapısı ve işlevleri. İnsan beyni yaklaşık 86 milyar nörondan oluşur ve her bir nöron diğerleriyle elektriksel ve kimyasal sinyallerle iletişim kurar. Beyin, ön lob, parietal lob, temporal lob ve oksipital lob olmak üzere dört ana bölgeye ayrılır. Her bölgenin farklı ve hayati görevleri vardır. Ön lob, karar verme, problem çözme, planlama ve duygusal kontrol gibi işlevlerden sorumludur. Ayrıca hareketleri kontrol eden motor korteksi barındırır. Davranışlarımızın düzenlenmesi ve yaratıcı düşünme süreçleri burada gerçekleşir. Parietal lob, dokunma, basınç, sıcaklık ve ağrı gibi duyusal bilgileri işler. Aynı zamanda mekansal farkındalık, yön bulma ve nesneleri algılama yetilerini yönetir. Matematiksel işlemler ve sayısal düşünceler de burada işlenir. Temporal lob, işitme, dil işleme ve hafıza ile ilgilidir. Özellikle konuşmanın anlaşılması, işlenmesi ve duygusal hafızaların depolanması için kritik bir rol oynar. Ayrıca müzik ve seslerin tanınmasını sağlar. Oksipital lob, görme işlemleri ile ilgilenir. Gözlerden gelen görsel bilgileri işler ve görüntüleri anlamlandırır. Renkleri, şekilleri ve hareketleri algılamamızı sağlar. Beynimiz bilgileri depolamak ve işlemek için sürekli çalışır. Hipokampus adı verilen bölge, anılarımızın saklanmasında kilit rol oynar. İlginç olan şu ki, bir şeyi öğrenirken nöronlar arasında yeni bağlantılar oluşur. Bu süreç sinaptik plastisite olarak adlandırılır ve beynimizin değişime ne kadar açık olduğunu gösterir. Beynimiz öğrenme sırasında kendini yeniden şekillendirebilir ve bu yeteneği sayesinde yaşam boyu öğrenme mümkün olur. Bilinç, beynimizin en büyük gizemlerinden biridir. Bilim insanları bilincin nasıl oluştuğunu hala tam olarak açıklayamasa da araştırmalar prefrontal korteksin bu süreçte önemli bir rol oynadığını ortaya koyuyor. Düşüncelerimiz, elektriksel sinyallerin bir dansı gibi nöronlar arasında gerçekleşen hızlı etkileşimler sonucunda şekillenir. Zihin aynı anda birçok bilgiyi işleyip analiz edebilir ve bu durum beynimizin ne kadar karmaşık olduğunu gösterir. Beynimiz uyurken bile aktif kalır. REM uykusu sırasında rüya görmemizi sağlayan bölgeler aktifleşir. Bilim insanları rüyaların hafızayı pekiştirmek ve duygusal dengeyi sağlamak için önemli olduğunu düşünüyor. Ayrıca uyku, beynin toksinlerden arınmasını sağlar ve zihinsel sağlığımızı korur. Rüyalar bazen bilinçaltımızın işlenmesine de yardımcı olur.
Beynin tüm işlevleri hala tam olarak çözülebilmiş değil. Telepati, sezgiler ve dejavu gibi olgular bilimsel açıklamaları zorlayan konular arasında yer alıyor. Ancak her yeni araştırma beynin daha derin sırlarını aydınlatmaya devam ediyor. Beynimizin bilinçaltı ve duygusal tepkileri nasıl yönettiği üzerine yapılan çalışmalar bu organın daha keşfedilmemiş pek çok sırrını ortaya çıkarıyor. İnsan beyni, doğanın en büyük şaheserlerinden biri. Onu ne kadar incelersek inceleyelim, keşfedecek daha çok şey olduğunu fark ediyoruz. Hafızamız, düşüncelerimiz ve duygularımızın merkezi olan bu organ adeta bir evren kadar geniş bir yapıya sahip. Peki ya siz? Beyninizin potansiyelini ne kadar kullanıyorsunuz? Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.